Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle kısa bir konu işleyeceğiz. Konumuzun adı KELİME-İ ŞEHADET. Arkadaşlar, kelime-i şehadeti zaten herkes biliyor. <clears throat> Zaten bütün Müslüman olanlar bu kelimeyi söylüyor ve direkt Müslüman oluyor. İsterseniz hemen kısa videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar, bu amaçta ilk konumuz kelime-i şehadetin okunuşunu öğreneceğiz. Arkadaşlar, kelime-i şehadet eşhedü en la, heceleyerek okuyalım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü. <clears throat> Böyle okunur arkadaşlar. Bunları not etmeyi unutmayın. Bunlar hayatımızın en önemli konusu. En önemli konusu. <coughs> Kelime-i şehadetin anlamına bakalım. Şahitlik ederim ki, önemli yerlerin altını çizelim. Allah'tan başka ilah yoktur. Burası önemli. Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed, şunun arasına Hazreti Muhammed, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın arasına böyle işaret koyalım. Şöyle şuraya sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu aleyhi ve sellem. Arkadaşlar devam edelim. Hazreti Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir. Arkadaşlar, anlamıyla okunuşunu öğrendik. Peki şimdi bununla ilgili bir bilgi de öğrenelim. Kelime-i şehadet İslam şart, İslam'ın şartlarının ilk şartıdır. Hani vardır ya İslam'ın şartları. Kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek. Bu kadar arkadaşlar. Kolay aslında İslam'ın esasları. Arkadaşlar, yarın İngilizce sporlar geliyor. Yani English. Arkadaşlar, bu konuyu da anladıysak English is easy. İngilizce kolay diyerek videoyu bitiriyoruz. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere, bay bay. Sağlıklı günler.